Yeter lan, yeter lan, sabahtan akşama kadar haleluya haleluya. Beyninize kan gitmiyor be, çekil.
Şafak Sezer'in geçen hafta seyirciyle buluşan Kutsal Damacana 4 filmi vizyondaki ilk 3 gününde 211.050 kişi tarafından izlenerek son 152 haftanın en yüksek komedi filmi açılışına imza attı.
Merhabalar, ben Papaz Fikret, yardımcım Asım.
Her şey şu bebeği eve getirdiğimiz gün başladı.
Magazin hattının sorularını yanıtlayan Şafak Sezer, film serisi fikrinin nasıl oluştuğunu anlattı.
Bu hikayenin oluşumu Esra tarafından, eşim tarafından. Kız kardeşiyle falan sürekli korku filmi izliyorlar. Tam böyle o korku filmlerinin heyecanlı yerinde gelip bir şaka yapardım ben. Çok gülerlerdi falan. Sonra ufak ufak karalamaya başladım.
Ünlü komedyen Kutsal Damacana 4 filminde yıllar sonra küs olduğu Ersin Korkut'la yeniden buluştuklarını söyledi.
Yine Ersin'le buluştuk. Saç ektirmiş. Ben tabii <laughs> ameliyat oldum, şeker ameliyatı. Yaşlandık bilmem ne. Artin aynı duruyor ama. Papaz Artin.
Ersin Bey'le de az önce konuştuk. İkisinde ben yoktum dedi. Üçte siz yoktunuz. Dördüncüde de Şafak abiyle küstüm dedi. Beni aradı dedi. Ufak bir kırgınlık varmış galiba aranızda.
Dört. Ama Ersin'in için 2 yılda bir benim. Kesin. Bir iki yılda bir deşarj oluruz birbirimize. 3 sene sonra konuşuruz bak filmden sonra. Abi ne haber de 3 sene sonra arar. Çok donuk o anlamda.
Şafak Sezer filmi sinema salonlarında gizli gizli izlediğini anlattı.
Bizim derdimiz sinemalar güzel olsun. Keyif alsınlar. Gizli gizli girip izliyorum ben.
Sinema salonunda mı?
Tabii tabii. Ya o bana yetiyor işte. Ya ulan çok komik herif diyor, yanındayım biliyorsun.
Nasıl? Bir yerde hüsrana uğradığınız oldu mu?
Ulan ya şimdi ne oldu mesela? 2007'de bu kadar teknik değildi. Girip izliyordum mesela. 2011'de de değildi. Bakalım burada olacak mı? Çünkü en son Ketempere diye bir iş yaptım ben. Ketempere'de girdim de herkesin elinde telefon. Yani bir şey oluyor. Aha! Konuma bakanlar falan. Yani o telefon bir iki saat uzaklaşsa ellerinden çok da güzel keyif alırlar. Adapte olmuyorlar ya. Yani artık o kadar hayatımıza girmiş ki teknoloji. Bundan ben keyif alacaklarına inanıyorum. Öyle diyeyim.
Sezer'e filmin afişinde yer alan %100 gülme garantili sloganı hatırlatıldı.
%100 gülme garantili demişsin. Evet.
Bunu da yapımcı koymuş. Ben böyle bir şey iddia yani. Sonra benim üstüme koymasınlar onu %100 gülme nerede diye. O yapımcının bir kararı. Ki komediye de ne yazabilir? %100 ağlamalık diyemez herhalde yani. Böyle her şeyle de kafa yorulan bir iş o. Meslek haline geldi bu. Bakmak zorundayız her şeyine. Afişine kadar. Yani inşallah seyircisi güzel olur yani. Çok emek var ya. Böyle ağlayayım.
Sizin isteyip de
Ünlü komedyene filmle ilgili gişe tahmini de soruldu.
bir gişe beklentiniz var mı? Biri geçecek dedi Ersin Bey.
Yok abi.
Birin gişesini, rekorunu kıracağız dedi.
Ben ama bunun bol bol seyirciyle buluşacağına inanıyorum. Eskiden böyle oyuncular, yönetmen için seyirci karar verme aşamasına geldi. Bu serinin devamını yapın diye arıyorlar bizi. Ya da Kolpaçino'nun. Şimdi Nisan'da senaryosu bitiyor Kolpaçino'nun yenisinin. O serinin de devamını seyirci istiyor. Oyuncu ister mi? Ben bir şey yapıyorum. Geçen Sinan Çetin'e söyledim. Adam bırak dedi, bozuyorlar beni hemen. Ne işin var senin, git komedi yap diyorlar yani. O oyuncunun da hep böyle kendine ait bir hikayesi olmasını ister. Çünkü benim hayatım çok komik geçmiyor ki. Bir sürü dram var içinde yani hani. Ben de onu şey yapmak, resme dökmek istiyorum. İstemiyorlar mesela. Seyirci veriyor kararı artık.
Çık bu evden iblis. Çık.
Çok korktum.
Geçmişte Türk Malı, Alemin Kralı gibi çok izlenen komedi dizilerinde başrol oynayan Şafak Sezer, neden artık televizyona proje çekmediğine de açıklık getirdi.
Biz sinemacıyız. Öyle diyeyim, geçiştireyim bu işi. O yüzden bizim yolumuz başka yani. Biz buradan çok dönüş yapacağımızı tahmin. Ben yapmam. Bak bunu kaydet, kalsın. Çünkü televizyon ve televizyonda iş yaparken çok keyif alan biri değilim ben. Yani çok astronomik bir para vermeleri lazım yani hani. Yani böyle ailenin onun bunun karar vereceği bir şey olması lazım.